Bir spider. Çünkü kaldır. <laughs> Avengers'larla takıldım. Attım havama aleme. Bir böcüğün ısırığı yaradı bisepslerime. Ben MJ'ye hastayım. Tüm kızlar peşimde. Unutsunlar diye beni. Sıçtım şehrin içine. Tem Bu arada izlediniz mi şeyi? Spider-Man'i? Ben Herkes hiç izlemedim hatta şeyden yani internete düşmesin bekliyorum. No way home üzerine biz hatta Onurcan Erdem'le Twitter'da kavga ettik. <laughs> ee, Onurcan Erdem çok beğendiğini söyledi. Ben pek beğenmediğimi söyledim falan filan. İnternete düştü. E bu yapamıyor. Çoktan düşmüştür bayağı oldu çıkalım. Daha ergenlikten çıkmak üzere olan Peter kardeşimizin bileklerinden attırdığı şeyi ağ zanneden halk uyanmış. Ulan çocuk şehirde fırlata fırlata gezerken her yere mer attırıyormuş bu ibne diyerek ayaklanmış. Zamanında Superman'a yapılan FETÖ'cü uzaylı damgası bu sefer Spider kardeşimize yapıştırılmıştır. Peter <laughs> <laughs> oğlum her yer gazeteci ya neredesin? Ne oluyor lan? <laughs> Kapı. Ha. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Peter, <gülüyor> oğlum her yer gazeteci ya neredesin? Kapı. Kapı. Allah'ım hayvan pornosu. Eklem bacaklı diyeceğim ama ne hayvanı ya? Havada, karada, her yerde Peter abinin ifşa olan yüzüyle birlikte tüm basın peşine düşmüş. Kendisini çarmıha germek isteyen de var. Okula gittiğinde Peter hoş geldin. Tüm derslerin ağa verdik. Ee, <laughs> Ayrıca devamsızlık hakkında sınırsız yani. Oldu çıkarsın da ağzınızı alın bari amına koyup. Terbiyesizlik yapma hayvanın yanında. Sen ona bakma Peter takıl işte ya okulu biliyorsun. Şeklinde yalayanı da var. Şimdi olay şu. Götü bitten başı çükten kurtulmayan Peter kardeşimiz... ...manitası ve kankisiyle Ottu'ya başvuruyorlar. Ama başvuru <laughs> Harbi doğru amına <abi>. koyayım. <laughs> sonuçları geldiğinde... E, ne yazıyor? oturduğunuz yerde diyor. Örümceğim diye oluyor bunlar hep. Siz de arkadaşımsınız ya ondan. Lanet olsun böyle düzene. Peter kardeşimiz de kendisine göre en mantıklı olan şeyi yaparak "Ulan benim süper kahraman kankilerim var." diyerek Doktor Değişik abimizin yanına varıyor. Bura gelsin. Strange hoca bu filmde çok iyiydi ya. Doktor Baluca'ya gitti herhalde. Hoş geldin Trollman. <laughs> Abi zaman geri alabiliyor muyuz? Öyle de sormasın oğlum. Niye? Otluya... <laughs> İçine sweatshirt giymiş. Ya. Hoş geldin trollmen. Abi zaman geri alabiliyor muyuz? Öyle de sormasın oğlum. Niye? Otu almıyorlar beni. Örümcek olduğum ortaya çıktı ya. Tabii haliyle manitamla kankimi de almıyorlar. Bu mu yani? He, herkesin beni unutması lazım. Ya, Allah'a Allah semez, sapa alakasız. Herkes unutsun belem mi yeledi? Doktor abi Manitam hatırlasın ama. Sıçtırtma manitana büyü yapıyorum burada. Abi ateşli gecelerimiz oldu olmaz. Tamam hallettim elhamdülillah rabbil alemin arrahmanı rahim Halam da hatırlasın. O, oğlum bak kankam da. Peter sikecek kankana anını. <laughs> Peter abimizin çenesi susurluk ayranı gibi olduğu için değişik abimizin büyüsünün içine ediliyor. <laughs> ve zor da olsa çığırından çıkan geçmişimi gondikliğin büyüsünü iptal edip Peter abiye de değişik abi tarafından güzel bir siktir çekiliyor. Evet tarafından. Amma ve lakin ulan bütün örümcek adam yapımları zaten aynı bokun <laughs> laciverti oluyor demiş olacaklar ki bu yapımda bir değişiklik olsun demişler ve Arkadaşlar bu arada bu arada lütfen e, bugün hazırlayacağımız trend yol linki için ilginç linkleri <laughs> Esra'ya atmayı unutmayın e, ama lütfen hani ilginç ama kullanılabilir şeyler olsunlar hani ebe 5 kiloluk ebegümeci linki atmayın yani daha kullanılabilir eski kötü adamları falan da işin içine soku vermişler. Olay şu ki doktor abi Esra'ya fısıldadan atın Twitch fısıldadan veya Discord diyenler atın. Hepsi olur. Senin Ayetel Kürsi okuyarak büyü yaptığı sırada Peter'ın gevşekliği yüzünden büyü ters tepmiş, optik formda kaydırma yapılmış, farklı evrendeki kötü adamlar günümüze gelmeye başlamış. Bizim doktor abinin de verdiği akılla Peter kardeşimiz hepsini tek tek hücrelere hapsediyor. Ama tabii Peter kardeşimizin beyni akıl akıl gel sikime takıl mantığında çalıştığı <laughs> için değişik abimizi <laughs> dinlemiyor. Doktor abi kötü adamları geri göndermek neden? Çünkü geri giderlerse bazıları ölüyor. E yani? Ne yani böyle de malım işte. Senin ben mantığına sokayım. Oğlum adı üstünde. Kötü adam bunlar. Zaten ölse ne olacak? Muhtemelen 3 yıl sonra yeni bir Spiderman serisi gelecek. Tekrar hepsi canlanacak amına koyayım. Doktor abimizi <laughs> dinlemeyen Peter kardeşimiz... ...kara kutuyu alıp run turizm olacakken... ...hadi ben kaçtım buraya. Semiyallahu limen hamide. Sevimli Spider Casper'a dönüşen Peter kardeşimiz... Bir süre sonra yine kutuyu alıp kaçınca doktor abi yetti gari diyerek dünyayı yamultuyor. Ve doktor, doktor abinin bu yeteneği beni gerçekten inanılmaz yükseltiyor ya. Direkt Doctor Strange olmak isterdim sırf şunu yapabilmek için yani. Inception'ınızın amına korum skillini açıyor. Gökler yer, yerler gök. Spider-Man göt oluyor. Doktor bu ne? Inception modu. Yine bir şekilde <laughs> doktoru alt ederek kaçmayı başaran döl atan örümceğimiz... ...kendi malafatının dikine giderek kötülerin ölmemesi, dünya barışı falan feş mekan için savaşacağını söylüyor. Peki sonuçta ne oluyor dersiniz? Hepsini iyileştirmek için halasının evine getiriyor. Osborne abi bu çip yanmış. Bak bunu bizim içerideki adamdan sökersek hallederiz. Her boku biliyorsun zaten. Sussadınız mi? mı? Aynen oldu. Motor yağımı vereyim VD40 mı? Peter kardeşimiz göya tek tek kötü adamları güncelleyerek onları iyi yaptığı sırada Osborne'un içine ecinliği giriyor <laughs> ve Peter Parker. <laughs> Osborne abi kötü değilsin sen. Biz bu piyasaya yeni gelmedik ergen. Geri geldik. <laughs> Bir anda apartmanın mimarisini beğenmeyen kötü adamlar mantıksızlığın dibine vurarak iki artı birileri dubleks yapıyor ve ortalığı yana yıka gidiyorlar. Zaten Spider-Man'in yapımlarına dikkat edin. Genelde kötü adamların IQ ortalaması 5. Bir de bilim adamı diye geçinirler amına koyayım. Osborn şerefsizi burada mesela gaza gelip Spidey seni de gondikleyeceğim Amerika'yı da şeklinde konuşunca alayı gaza geldi ya la. Tabii Tokiler bir bir yıkılırken arada bizim Peter'ın hala da kaynıyor. Halam. Burası çok üzdü be. <laughs> Garip halam. Çilekeş halam. Anam diyeceksin. <laughs> anam. Ama halamsın. Ne? Benim anamın adı da Marta. O başka film oğul. değil mi? Peter kardeşimiz havasını kaybedince hayata küser. Tüm süper kahramanlar gibi kendini hemen yüksek bir yere... Bir de kapıya enişte geliyor ya. Arası da çok üzdü. Çıkartarak cahildim dünyanın rengine gandım türküsünü söylerken... Peter üzülme. Bak biz sana bir sürpriz yaptık. Ne Senden iki tane daha bulduk. Bir dakika bir dakika. Ne işiniz <laughs> var lan benim filmimde? Oğlum tek başına nasıl öldüreceksin? Sizin filmler çekildi bitti oğlum bu benim ki. <laughs> Biz bu piyasaya yeni girmedik geri geldik oğlum. Bu lafı biri daha söylerse sikeceğim ama. <laughs> oğlum bu aynı filmlerin tekrar çekilmiş versiyonlarında oynayan şu üç adamın bu sahnesinde o kadar yersiz bir duygusallık var ki. Mesela bu mal diyor ki akrabam öldü ben artık yokum. Kesin yoksun amına koyayım. Zaten bir buçuk saatlik süreçte şu an çekimlerde harcanan 150 milyon doları yapımcı Allah'ın rızasını kazanmak için harcadı. <laughs> Bak bu da ona karşılık diyor ki. E bizim de yakınlarımız öldü mal mısın oğlum? Bu minvalde bir açıklamaya ikna olup yer yer gözleri dolup hadi together beyler dalıyoruz kötü adamlara deyip kaza geliyorlar. Abi en iyi spider sensin bence. Eyvallah. <laughs> en iyi. Ha. <laughs> Hayatını siktim özür dilerim. Peter ben her zaman yanındayım. Sağ ol ya. Hayır başka filme gidecek sanki. Nasıl? Yanındayım hep falan diyor ya, MC'lerin hepsi mal zaten oğlum. Kötü adamların belirlenen noktaya gelmesini beklerken bizim gönlümüzde yeri ayrı olan Toby Reis'in o bekleme esnasında beline açma germe yapması ve bu dingilin gelip kütleteyim mi abi demesi ise senaryo yazarları arasında acaba Türk mü var amına koyayım dedirtti mi? Bu arada bu sahne olurken, ee, ha 3 Spider-Man geldiğinde ben ilk seansa gittim o story'imi hatırlıyor musun? Sabah saat 7.20 geçe mi? 6.20 geçe mi ne gittim ben Spider-Man'e? İlk seansta. Eee Spider-Man'ler gel... Bu arada salonda iki tane Spider-Man vardı. Baya bildiğin tam takım... O Evet tam takım <laughs> Spider-Man kostümüyle gelmiş adam saat sabah 7'de. Onu Aman geçtim. 3 ee, Spider-Man'in o toplandığı şu sahnede. Şu sahnede. O ikisi de ayağa kalkıp sarıldı değil mi? Hayır. Herkes hayvan gibi alkışladı. Full. <laughs> Bu sahnede kopuldu. Ama yani nasıl söyleyeyim sanki sene 2010 ve Recep İvedik bir çıkmış gibi kopuldu. Şu sahnede. Dedirtti. Gel abi gel bak. Hıh. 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 Nasıldı? Yasladın mı lan arada? Acık evet. Selamun Aleyküm. Hoş geldin Tedaş. Hepinizi öldüreceğim. Bir de bu Marvel DC'cilerin, <laughs> DC'ciler değil de, Marvel'cıların şeyi var ya. Ee, i̇şim var tamam, işim var. Yani daha önce Marvel filmine geldim. Ve After Credit yayınlandığını biliyorum. Hani film bittikten sonra. Ve işim var ve After Credit, çok öfersiniz ama After Credit sikimde değil. Yani Marvel filmi çıkınca sinemaya gidip izliyorum. Hani After Credit'te izleyip... Ananı sikeyim o o şey geliyor, onun filmi geliyor. Ha. E, buna çok yapan bir insan da değilim. Kalkıp gidiyorum böyle tip tip bakıyorlar. İki kişi gülüyor falan. <gülüyor> Bilmiyor <gülüyor> After Credit olduğunu film bittikten Biliyorum amına koyayım ya sikeyim de değil. Allah Allah. Ece, Neysin sen göklerden gelen karar mı acaba? Hayır hepinizi kondükleyecek olan adamım. O bir değil de ağzın doluyken nasıl konuşuyorsun ki sen yani. Birbirlerini dölleye dölleye kötü adamlara dalan üç spider kardeşler <laughs> en nihayetinde İçerideydi, ayrı ayrı dalmakta. Bence haklılar bu arada after Kedi de izlersin gitmezsin yani. Evet. Hep birlikte hareket edince kötü adamlar oluyor dolar karşısında eriyen Türk e, kazakistan tengesi. <laughs> <laughs> tengesizlik sonucunda Spider'lar tabii ki kazanıyor ama... Oğlum şimdi bunca tantana niye çıktı? Birincisi bu üç silah şöller ot tüyü kazanamadı. Neden? Çünkü Spider kardeşimiz ifşa oldu diye. Sonra bu doktor değişiye demedi mi? Kral beni herkes unutsun ama minimum sevdiklerim hariç. E peki şimdi ne yapıyor? Doktor abi beni herkes unutsun amına koyayım. E sevdiklerin? Abi ibnelik işte unutsun artık yeter ya. <laughs> Lan niye filmin en başında o zaman herkes unutsun demedin <laughs> demezler mi adama? eller bu arada bütün film zaten bu yüzden oldu. Anasını gondikledin zaman kavramanın. E finalde ne oldu peki? Herkes evrenine gitti. MJ ve kankası da bunu unuttu. Spider kardeşimiz de odalarda bir başına sahipsiz sik gibi ışıksız kaldı. Kısacası ot diye gideceğim Aha. diye atladım evrenlere. Bir kötü adam yetmedi. Alayı geldi tak diye. Tek başıma yetemedim. Er şey sahnesine falan koymamış. <laughs> e, okulun müdürüne yalvardıkları otobandaki sahne falan. Gen bir örümceğim. Trisam amazing. See you later MJ'im. Sen... Onurcan neden insanlarla kavga ediyorsun chatte lütfen lütfen. Malı <laughs> bu yapım bizim için. Bizim için. Film. Evrenlerde yani 5'te 3'le film olmuş bu arada. Bence film de 5'te ya. 3. Ben